Neyse abi bir şekilde öğreneceğiz. Kimden duydular, nasıl duydular. Ama tekrar ediyorum, çok dikkatli olmalıyız.
Olalım paşam.
Ulan ne güzel koktu mübarek be.
Vallahi billahi güzel koktu ha paşam.
Ne dersin abi, yaptırayım mı üç yarım? Sen de seversin ha.
Sevmez miyim paşam ya? Ben bunun için var ya az kalsın AB karşıtı yürüyüşlere katılacaktım ha.
Şükrü, iyisin değil mi birader?
İyiyim abi.
Ya kafandan silahı gördüm ya. Sanki ben beynimden vurulmuşa döndüm ha.
Allah muhafaza paşam ya.
Daldın gittin öyle.
İşi o. Ara sıra dalar o. Kelaynağımız vardı şimdi de bir karabatağımız oldu.
Abi şeyi düşünüyordum ben. Hani sen dedin ya bu puşta defter fiyatlarına zam geldi diye. Şimdi yani biz onlardan bir üç daha mı isteyeceğiz?
E nesine takıldın? Az mı?
Ya paşam. Yani Riks taşıdığı için şey mi yapsaydık ya? Yani paşam bizim için asıl olan para değil mi? He? Ha kelaynak getirmiş, ha ende... Öyle varsay... Aldın mı cevabını? Rahatladın mı?
Ben niye alayım ki abi cevabımı? Soran sensin.
Soran benim ama gazı veren de sensin. Azmettirdin beni. Takmış da. Ne takıyorsun? Sırası mı şimdi? Ulan ben de gidiyorum salak gibi soruyorum iyi mi? Ha kelaynak da ha endermiş de. Ne fark edermiş de. Ne aptalca soru ya. Fark etmez mi? Tabii ki esas mesele Ender. Gülünü kime kaptırdı oğlum? Ender'e. He be kardeşim ya. Ben oğlum mafya mı o ki araç kessin? Mesele sadece para mı? Tabii ki Ender'den isteyecek.
Ya abi tamam eyvallah. Orasını biliyoruz. Esas sorun Ender'le. Ama bu herif de Bolu Bey'in oğlu bir yerde abi. Yani risk taşımıyor mu biraz parayı onunla istersek? Adam herifin tek oğlu. Yani gönderse bile ancak topla tüfekle yollar abi.
Olsun be Şükrüm. Yalnız. Aşk bu. Tank tüfek dinler mi?
Çok sevdi be Mehmet'im. Ferhat gibi, Mecnun gibi. Ferhat dağları delmiş bu oğlum aşkı için. Mecnun çölleri aşmış. <laughs> Benim Mehmet'im de Ender'in gemisini batırır ha. Aşık adam tanktan tüfekten korkarmış Şükrüm. Vay be. Benim Mehmet'ime var ya Haçlı ordusunu yollasalar vız gelir tırıs gider.
Hayırdır abi, ne konuşuyorsunuz öyle?
Ne olsun be paşam, bildiğim mevzular işte. Bolu Bey ile oğlundan konuşuyorduk.
Ya.
Bolu Bey'inden bahsediyorsanız Köroğlu'nu unutmak olmaz.
Niye?
E onu da anmak lazım. Nerede bir Bolu Bey'i varsa orada mutlaka bir Köroğlu da vardır.
Vay be paşam. Benden selam olsun Bolu Bey'ine, hey hey Bolu Bey'ine. Çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır, yaslanmalıdır. Hayda bre aslan paşam be.